Merhaba arkadaşlar. Bu adam ne yapıyor diye düşünebilirsiniz. Video bu konuyla alakalı olduğu için dikkat çekmeye çalıştım. Bugün arkadaşlar teknolojiden bahsedeceğiz. Teknolojinin bize getirdikleri kadar götürdükleri de var. Bunlardan bahsedeceğiz. Teknoloji beraberinde çeşitli hastalıkları da getirmiş sevgili arkadaşlar. Yaşamlarımız hızla dijitalleşirken dönüşüme bağlı yeni sorunlar ortaya çıkıyor. Yani düşünün, hayatımıza yeni bir şey girdiği zaman elbette onun getirdiği şeyler kadar bizden götürdüğü şeyler de olacak. Problemler baş göstermeye başlayacak. Masamda görüyorsunuz bir Tazmanya canavarı var. Bu Tazmanya canavarının bu videoda ne işi var diye düşünebilirsiniz. Bu Tazmanya canavarı bize bir canavarı hatırlatıyor. Yani teknoloji canavarını hatırlatıyor. Biz bir şeyin sınırını aştığımızda, bir şeyi abartarak kullandığımızda o şey bizim hakkımızda canavarlaşmaya başlar. Yani canavar bir hale bürünür sevgili arkadaşlar. Bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Günümüzde teknolojinin getirmiş olduğu sağlık problemlerinden kaynaklanan birçok hastalık var. Bu hastalıklardan bugün sevgili arkadaşlar 11 tanesini sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izleyerek bu hastalıklardan hangisi sizde var ya da hangisi yok, bunları yorum kısmından belirtirseniz memnun kalırım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak WhatsAppitis yani klavye hastalığından bahsedeceğim. Bu hastalık teknolojinin hayatımıza girdiği ilk zamanlardan itibaren başlamıştır. Günümüzde diğer bir isimle adlandırılmış. Klavye hastalığı yani saatler boyunca bilgisayar başında ya da telefon başında bulunan, sürekli mesajlaşan insanların, sürekli oyun oynayan insanların yakalanmış olduğu bir hastalık, teknolojik bir hastalık. Bu hastalık arkadaşlar ne yapıyor? İlerleyen zamanlarda parmak kaslarının, tendonların, kasların gevşemesine, karıncalanmasına sebep oluyor. WhatsAppitis kan akışında ciddi problemlere yol açarak sevgili arkadaşlar insanların parmaklarının ağrımasına sebep oluyor. Bir süre sonra parmaklar kullanılmamaya başlıyor. Bu da ciddi bir sorun. Eğer sizde de WhatsAppitis hastalığı varsa mutlaka bundan uzak durmanız gerekiyor. Yani sınır belirlemeniz lazım. Günde 5 saat sosyal medyayı ya da WhatsApp uygulamasını kullanmanıza gerek yok. İşiniz olduğu vakit kullanmanız gerekiyor. Bu da arkadaşlar bir hastalıktır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Neden WhatsAppitis denmiş? Biliyorsunuz eskiden klavye hastalığıydı. Eskiden sosyal medya yazışma uygulamaları yoktu.
Günümüzde var. Eskiden klavye hastalığı olarak adlandırılan bu hastalık günümüzde en çok kullanılan sosyal medya aracı, sosyal medya mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp'la isimlendirilmiş. Bu yüzden WhatsAppitis denmiş sevgili arkadaşlar. İkinci hastalığımız Hikikomori fenomeni. Bu kendini tamamen toplumdan soyutlayan insanların hastalığı. Bu gibi insanlar, bu hastalığa yakalanmış insanlar sevgili arkadaşlar, sosyal medyada çok aktifler, aşırı derecede paylaşım yapar bu insanlar ama sosyal hayata girdikleri vakit aynı sosyalliği orada gösteremiyorlar. Bu hastalığın esas nedeni aslında aileler. Teknolojide öncü ülkelerdeki aileler arkadaşlar çocukları dışarı çıkmasın diye, çocuklar dışarıda tehlikeyle karşılaşmasın diye onlara son model telefon ya da tablet alıyorlar. Çocuk gözünün önünde olsun diye saatler boyunca ne yapıyor? Bilgisayar başında ya da telefon başında o çocuk saatler boyunca internete maruz kalıyor, ekrana maruz kalıyor. Dışarıya çıkmadığı için, arkadaş edinemediği için sosyal hayattan soyutluyor kendini. Bir süre sonra Hikikomori fenomeni olmaya başlıyor. Bazen biz de yapıyor olabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Diyelim ki bir misafirimiz geldi. Misafir geldiğinde hemen çocuğun eline sussun diye telefon veriyoruz. Ya da bir işimiz var, işimizi yapmak istiyoruz, eline telefon veriyoruz. Bu sürekli bir alışkanlık haline gelirse, bir devamlılık haline gelirse bizim çocuğumuz da aynı duruma gelebilir. Sosyal hayattan kendini soyutlamaya başlar ve bu hastalığa yakalanabilir. Bu gibi insanlar kendini tamamen toplumdan soyutlamış durumdalar. İlerleyen zamanlarda da tamamen insanlarla tek kelime konuşmayacak bir duruma geliyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer sizde veya çevrenizde bu gibi bir durumla karşılaşan insanlar varsa mutlaka uyarın ve gerekli desteği almalarını sağlayın. Gelelim üçüncü hastalığımıza. Üçüncü hastalığımız ego sörfü. Yani ne demek bu? Sürekli internette kendini aramak ya da sosyal medyada kendini aramak ya da kendiyle ilgili bir şey söylenmiş mi? Bir şey yazılmış mı? Surf deyince biliyorsunuz internette dolaşmak olarak adlandırılıyor. Ego sörfü de kişinin kendiyle alakalı bir şey paylaşılmış mı? Kendiyle ilgili bir yorum yapılmış mı? Bununla ilgili sosyal medyada ya da Google'da araştırma yapması olarak adlandırılıyor. Bu hastalıkları araştırırken çok şaşırdım. Yani bu kadar hastalık mı var diye. Evet, etrafımızdaki insanları da görünce, yapılan araştırmalara da bakınca gerçekten türlü türlü hastalıklar ortaya çıktığını görebiliyoruz. Dördüncü teknolojik hastalığımız YouTube narsizmi. Bu şöyle bir hastalık. YouTube'da video çekiyor. Şu an benim çektiğim gibi arkadaşımız bir video çekiyor. Bu videoyu YouTube'a atıyor. Belli bir süre bekliyor. Uğraşıyor, didiniyor, arkadaşlarına atıyor, oraya buraya atıyor.
Belli bir süre sonra YouTube'daki bu paylaşımı beğenilmezse ya da keşfete düşmezse ciddi manada psikolojik olarak kendini rahatsız hisseden insanlara YouTube narsizmi hastalığı teşhisi konmuş sevgili arkadaşlar. Bu durum öyle bir hal alıyor ki arkadaşlar, kişilerin paylaşımlarının beğenilmemesi ya da çok kötü şekilde eleştirilmesi sebebiyle kişi intihara kadar gidebiliyor. İnsanı intihara kadar sevk edebilecek bir durum ne olabilir ki? Evet, olabiliyormuş. Şunu anladım ki bir şeyi kontrol altına almazsanız, yani ölçülü şekilde yaşamazsanız, ölçülü şekilde kullanmazsanız o durum sizin lehinizden çıkıp aleyhinize dönebiliyor. Beşinci hastalığımız siberhondrik. Hastalandığınızda ilk olarak ne yapıyorsunuz? İnternette araştırma yapıyorsunuz değil mi? Birçoğumuz yapıyoruz bu hatayı. Yani diyelim karnımız ağrıyor. Hemen yazıyoruz. Karın ağrımasının sebepleri. Teşhisi koyuyoruz kendi başımıza. Teşhisi koyduk. Güzel. Daha sonra ne yapıyoruz? Karın ağrısına ne iyi gelir diye araştırma yapıyoruz. Bu sefer teşhisten çıktık, tedaviye başladık. Doktora gitmeden bu hastalığı kendi başımıza teşhis etmeye, tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu teknolojik hastalık birçoğumuzda olabilir. Bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir rahatsızlığınız olduğu zaman internette araştırmak yerine doktora gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü internette sizin araştırdığınız hastalık tedavileri, teşhisleri normal vatandaşların yazdığı, tıklanmak için yazmış olduğu yöntemler. Bu yöntemlere güvenerek sağlığınızı tehlikeye atmayın. Bu hastalık eminim birçoğumuzda var. Geldim 6. hastalığımıza, photolurking. İnternette başkalarının fotoğraflarına sürekli yorum yapma, sürekli onların fotoğrafını beğenme. İlk başta yakın çevreyle başlıyor bu. Bunu kontrol altına almadığınızda bu da ciddi manada sizi daha fazla internete bağımlı kılacaktır. Bu bağımlılık da maalesef sizde diğer hastalıkları da tetikleyecektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim 7. hastalığımıza, Crackberry hastalığı. Bu Crackberry hastalığı sevgili arkadaşlar sürekli e-postalarını kontrol eden, yani mesaj gelmiş ya da gelmemiş fark etmiyor. Yarım saatte bir, bir saatte bir sürekli e-postalarını, sürekli sosyal medya bildirimlerini kontrol eden insanların hastalığı olarak adlandırılıyor. Sürekli maillerini, sosyal bildirimlerini kontrol eden insanlar tuvalette, banyoda, cenazede, düğünde, yemekte fark etmiyor. Sürekli bunu kontrol etme ihtiyacı hissediyorlar. Eğer sizde bu durum varsa mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. 8. hastalığımız FOMO hastalığı. Bu hastalık benim gerçekten çok ilgimi çeken bir hastalık oldu. Gelişmeleri kaçırma korkusu olarak da adlandırılıyor. Sosyal medyadaki bir haber paylaşılıyor diyelim ki. Oraya ilk yorum yapmak isteyen insanların hastalığı bu. Eğer sonradan yaparlarsa bu onlarda ciddi manada strese yol açıyor. Sosyal medyada paylaşılan şeylere ilk olarak o arkadaşın yorum yapması gerekiyor. Yoksa kendini strese sokuyor. FOMO hastalığı ilerleyen dönemlerde sevgili arkadaşlar Bireyin sahip olmadığı veya yapmak istediği şeyleri başkaları yapıyorsa ne yapıyor? Onlar üzerinden kendini tatmin ediyor. Sosyal medyada takip ettiği insanlar tabii birçok şey yapma imkanına sahip. Kendisi bunları yapamadığı için, etrafında takip ettiği insanlar bunları yapabildiği için ilerleyen dönemlerde anksiyete bozukluğu, psikolojik bir hastalığa sebep oluyor ve bu durum kişinin psikolojisini ciddi manada etkiliyor. FOMO hastalığına yakalanan arkadaşlar telefon, tablet, bilgisayar ya da herhangi bir teknolojik aletlerden en az bir tanesini yanında bulundurmak zorundalar. Yani öyle hissediyorlar. Bu hislerinden dolayı mutlaka yanlarında bir teknolojik alet olması lazım ki o gelişmeleri kaçırmasın. Yoksa psikolojik olarak bu durumdan etkileniyor. Gelelim 9. hastalığımıza kıymetli arkadaşlar. Nomofobi. Nomofobi telefonu yanındayken bile sanki yanında değilmiş hissi uyandırması. Telefonu yanındayken bile unutmuş olabileceğini düşünüyor. Sürekli elini cebine atıyor, kontrol ediyor, tuşlarını açıyor, şarjını kontrol ediyor. Acaba ne kadar şarj kalmış diye. Sürekli bir şarj problemi var. Bu hastalığa yakalanan insanlar sevgili arkadaşlar bir restoranta gittikleri zaman ya da bir çay bahçesine gittikleri zaman şarj aletinin takılabileceği en yakın yere otururlar. Yani düşünün, bu bile aslında ciddi bir problem. Normalde siz bir restoranta gittiğiniz zaman havadar bir yeri tercih edersiniz. Yani dışarıyı görebilen bir noktayı tercih edersiniz. Ama teknoloji bağımlısı arkadaş gittiğinde şarj aletinin takılabileceği en yakın noktayı tercih ediyor. Bakın görüyorsunuz, bu hastalıklar hayatımızda tercihlerimizi bile etkileyebilir duruma geliyor. Bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Ben etrafımda birkaç kişi de bunu gördüm. Şarjı bittiğinde ya da %20 kalmış, %15 kalmış, ciddi manada öfkeleniyor. Şarj aletim nerede? Hemen bana şarj aletini verin falan. Telefon kapanacak. Yani kapandığında telefon öldü zannediyor. Bize düşen nedir? Yol göstermektir. Yani şunu şöyle kullan, bunu bu kadar kullan. İnsan kendine bir plan çizmeli, bir program çizmeli. Nasıl ki siz 3 öğün yiyorsunuz, tamam, güzelce doyuyorsunuz. Şimdi bir insanın yiyebileceği bir yemek kapasitesi vardır. Diyelim ki siz bir tane ekmek yiyebiliyorsunuz ama dediniz ki ben 3 ekmek yiyeceğim aynı saat içerisinde ya da 4 ekmek yiyeceğim. Yersiniz belki, çok zorlanırsınız, yersiniz ama ne olur size ciddi manada hastalık olarak geri dönebilir, rahatsızlık verebilir, midenize zarar verebilir. İşte nasıl ki bedenimize zararlı olan bir şeyi kontrol altına aldığımız gibi, ölçülü davrandığımız gibi hayatımızdaki sosyal medya kullanımlarına da bir ölçü, bir düzen getirmemiz gerekiyor. Gelelim 10. hastalığa, FOBO hastalığı. FOBO hastalığı FOMO'dan farklı arkadaşlar.
Fobo hastalığı çevrim dışı olmaktan korkma. Yani sürekli internetini açık bırakan, bir bildirim gelirse anında o bildirim düşsün diye sürekli telefonlarını açık bırakan insanların yakalanmış olduğu bir hastalık, bir teknolojik hastalık. Bu gibi insanlar dışarıda dolaştıkları zaman ya da bir seyahate çıktıkları zaman kablosuz internetin olmadığı noktaları genelde tercih etmiyorlar. Yani oralara gitmiyorlar. Genelde internetin olabileceği yerleri tercih ediyorlar. 11. hastalık selfitis hastalığı. Bu selfie yani öz çekim hastalığı sevgili arkadaşlar. Sürekli kendi fotoğrafını çeken, sürekli kendiyle ilgili paylaşımlar yapan, gülümseyen ama arka planda üzgün insanların yakalanmış olduğu bir hastalık. Her hallerini selfie çekerek, fotoğraf çekerek paylaşan insanların yakalanmış olduğu, kendi çevrelerindeki insanların kendisini beğenmesi için elinden geleni yapan insanların hastalığı. Neden selfitise bir hastalık olarak bakılıyor? Şundan ötürü sevgili arkadaşlar, daha fazla kendine önem verme, daha fazla kendiyle alakadar olma durumuna yol açtığı için ve kişiler arasındaki ilişkilere problem çıkardığı için bunu hastalık olarak adlandırmışlar. Bu anlatmış olduğum hastalıklardan bir tanesi belki bizde de olabilir. Hayatınızda her zaman ölçüyü tutturmanız gerekiyor. Konuşurken, yazarken, yatarken, yerken, içerken, bir şeyi kullanırken, bir iş yaparken her zaman vasat yolu, orta yolu kullanmanız gerekiyor. Ne çok az, ne çok fazla. Orta yolu kullanırsanız her şeyde yaptığınız tüm davranışlarınızda hayat boyu sizler de mutlu olmuş olursunuz. Bir şeyi abarttığınızda ne oluyor sevgili arkadaşlar? O şey sizin aleyhinize dönebiliyor ve sizin psikolojinizde ciddi sorunlara yol açabiliyor. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoya yorum yapmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Bakın Tazmanya canavarı size bir şey söyleyecek. Teknolojiyi kullanın, esiri olmayın. Kalın sağlıcakla.